Bizi görenler sakın kıskanmasınlar. Bir eş bulup evlenerek mesut olsunlar.
Evlenerek.
Evlenerek mesut olsunlar. Bizi gör...
Evde bunları bulabildim, bir de şemsiye var.
Ay sağ ol Betty. Ay ben ilk defa böyle bir şey giyeceğim. Bak bakayım nasıl.
Fıtır fıtır.
Gel bakalım böyle.
Aziz. Umarım boşuna uğraşmıyorsundur. Daha telgrafa cevap gelmedi.
Gelecek yavrum, inşallah gelecek. O atla gösteri yapan adam vardı, ne oldu?
Cevap bekliyoruz. Aziz, şiir okuyacak kızımız geldi. Oku yavrum.
Bir apaçı ağlıyor. Gözleri yaşlı. Ya.
Aziz Bey!
Ne var lan?
Şerif Lloyd seni meydanda düelloya davet ediyor. Saat altıda.
Aziz, bırak ben gideyim.
Şerif'in karşısına ben çıkacağım.
Suzan, seni ateşe atamam.
Aziz benim işim bu. Benim için çocuk oyuncağı. Benden daha hızlı silah çekemezsin.
Ben de hızlı silah çekiyorum bak.
Benim silahım lan o.
He.
Çek bakalım silahını, ne kadar hızlısın.
Suzan, sana nasıl silah çekeyim?
Benden daha hızlıysan düelloya sen gidersin. Hadi çek.
Suzan, şef, Çak, Lemi.
Çek! Çek! Çek!
Bir karar verin amına koyayım be.
Şerife söyle, Susan Van Dyke'la dövüşecek.
Bizim deliye bir bakayım ben.
Kızım.
Baba.
Dur Aziz. Ulan bana bak, hatıratında bunu yazarsan gebertirim seni ha.
Fırtına öncesi sessizlik bu. Daha büyük şeyler olacak. Lan git.
Ne yapıyor lan bu akbaba? Ne yapıyorsun lan sen?
Hanımefendinin ölçüsünü alıyoruz. Tabut için.
Ölçü lazımsa vereyim, al. yirmi beş santim. Yürü. Suzan, sana annemin muskasını vereceğim. Her türlü musibetten, badireden korur. Vermiyorum, tamam. Seni seviyorum Suzan.
Ben de seni seviyorum Aziz.
Hadi ulan Keloğlan. Kaybol oradan, götünden zımbalayacağım şimdi. Kaybolun lan siz de.
Hayırlı işler.
Düellodan sonra kasabadan siktir olup gideceksiniz.
Orada
Senden de bu beklenirdi zaten.
Eşşoğlu eşek. Suzan. Yavrum.
Aziz abi alayla.
Aferin lan Johnny. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Şahsın görünür rütbeyi aklı eserinde. Aferin Johnny.
İdraki meali bu küçük akla gerekmez. Zira bu terazi bu kadar sikleti çekmez. Ziya Paşa.
Şerif Lloyd, size telgraf var efendim.
Çekil lan peşinden. Valilik diyor. Teşriflerimi, Kırkpınar güreşleri. Koskoca Osmanlı Sultanı himayesinde diyor. Hem de ben organize etmişim. O telgrafı çeken ellerin kırılsın. Vali Wilson geliyor. Belediye başkanı gelir. Mutasarrıflıktan da gelen olur. Kendi ellerimle koskoca elması nasıl vereyim?
Aman ver kurtul sen de be.
Lan sirkeli suyunu siktir lan.
Lan çık dışarıda oyna sen de. Hadi.
Vur. Vur vur o kuçuya da vur. Kafasına vur ki ağabeyi gibi onu da derlet. Ya ben ne edeceğim? Ben kafayı yiyeceğim. Yarın öğlen burada olur hepsi. Kendimi vuracağım. Kendimi vuracağım.
Kolay değil yenge. Avize taşı gibi taş.
Ne dedin lan sen?
Avize taşı!
Aferin lan çak. Çak.
Yapma Şerif.
Lan bu sefer esahtan çak. Babanın düşmanlarını sikeyim. Avize taşı değil mi? Aha.